Çok güzel. Ben şimdi buraya geldim. Atatürk Taksim'e oradayım. Allah ne versin? Yağmur yağsın inşallah. Bereket yani. Hadi Allah'a emanet olun yavrum. Bol bol dua edin. Tamam tamam, Allah'a emanet olun. Bay bay yavrum. Bay bay.
Böylesi bir kaybı söze dökebilmek inanın çok zor. Bu ülkede bir devrin insanları yıllarca gönül dünyasını, yürek yarasını, saklı sızısını onun sesinde ve sözünde paylaşmış, onunla içinden atıp rahatlamıştır. Şarkılarını bir muhabbet gibi diline dolayıp onunla kendini anlatmış ve konuşup anlaşmıştır. Şimdi gelin de Ferdi Tayfur'u söze dökün. Vedasının sebep olduğu duyguları ve boşluğu hakkıyla dinlendirin. Bence bu mümkün değil. İşte bazen bir isim sözler için fazla ağır kalıyor. Ferdi Tayfur belki ancak böyle anlatılabilir. İnsanları güldürmeyi çok sevdiğini söylüyordu. Hal böyleyken merhumun hüzünlere ve gözyaşlarına hükmedercesine bir sanat hayatı yaşamış olması da üzerinde düşünülmesi gereken çok önemli bir husus. Arabesk kültürünün insanımızda bu denli büyük kabul görmesi ve onun içinden Ferdi Tayfur'u alıp çok farklı bir yere koyması tesadüf olarak asla görülemez diye düşünüyorum. Çünkü bu aziz millet herkesi ailesinden biri olarak kabullenmez. Beğeni farklı bir şey, gelir geçer. Severek, saygı duyarak kabullenmek ve sahiplenmek sanatçının büyüklüğüne ve başarısına halkın verdiği onaydır adeta ve herkese de nasip olmuyor. Sesi güzeldi, şarkıları güzeldi ama aslen ve en önemlisi insanlığı halkın ve sevenlerinin karşısında duruşu güzeldi. Sevgili sevenleri, bu bir övgü değil, bu hepimizin kabul ettiği bir gerçek. Zira albümleri ve konserleri rekorlar kıran, şarkıları film olan bir sanatçıya çok farklı ünvanlar verilebilirdi. Ama milletimiz ona Ferdi Baba yahut Ferdi Abi diye seslendi.
Ne eksik ne fazla. İşte büyüklüğü ancak bu kadar sade ve bu kadar net ifade edilebilir. Bu sahiplenişi, sevgi ve saygıyı başka bir şekilde açıklamak da mümkün değil. Onu baki aleme uğurlarken tek tesellimiz geride yankısı dinmeyecek bir ses, bir duygu mirası bırakmış olmasıdır. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Değerli ailesine, yol arkadaşlarına ve sizlere başınız sağ olsun diyor, sabırlar diliyorum. Kabri nur, mekanı cennet olsun.
Amin.